Sayın, sen ne dedin?
Buyur abi.
Ne yaptılar dedin, ne yaptın dedin bak hele.
Abi bant çektiler işte arabaya.
Tamam, rötuş yapıcı.
He.
Bunu Konya'da da mı yapmışlar?
He.
E ne oldu ya?
Ulan abi işte çelik rötuş yapıcıydık. Arabaya komple bant çekmeye başladı.
Bizim rötuş yaptığımız yere.
He.
Peki az önce dedin ki bunlara sen öğrettin dedin. Sence öğrenmiş mi peki? Öğrenseydi buraya bant çeker miydi? 5 seneden beri geliyorsun sen. Hiç böyle bant çektiğimizi gördün mü?
Abi bandın ne işi var orada?
Beni göster. Sayın.
Buyur abi.
Şimdi merak etseler, kafaları çalışsa gelir burada izler, tamam mı? Anlatabiliyor muyum?
Doğru söylüyorsun.
O da ekrandan izlediği kadarıyla bakar. Şimdi buna bant çekilmez, gücümüzün yettiği kadar. Biz bu araçlara zımparayla da çalışmayız. Şimdi oraya bant çekecek, arayı dolduracak, zımpara vuracak. Anlatabildim mi?
Zımpara vuracaktı.
Tamam, zımpara vursaydı ne yapacaktın peki?
Ben ne yapacaktım? Zarar edecektim.
Nasıl zarar edeceksin? Ne olacaktı ki zımpara vurunca?
Abi değer ölecek. Abi değer gidecek. Nasıl? Hatasız araba.
Ya zımpara vurmayla arabanın değeri mi gider sayın?
Gitmez mi abi?
Şimdi sen bu arabayı Konya'dan aldın.
He.
Normalde öbür tarafta...
Maraş'a gidecektim ben öbür taraftan.
He.
Sırf çelik rötuş için sana geldim abi.
Tamam, ben de gülüyorum şimdi sana. <laughs> Bana telefon ettin.
He.
Tamam. Başka bir yere gidip de nasıl bir fantaziyle rötuş yaptırmaya girdin?
Abi girmedim, canını sevdiğim, ben buraya yanaşamadım. Arabayı oraya sokunca ucunu. Adam da dedi ki abi ben buna dur bir hemen yapayım ben bunu. Ben de o arada pazarlığa tutuştum.
Seni de meşhur edeyim mi?
De yok. Ben meşhur oldum bugün. Ben de o arada pazarlığa tutuştum, gittim şu köşeye.
<laughs>
Ulan geldim ki arabaya bant çekmiş. Abi sen ne diyorsun? Yapıyorum. Dedim şu bandı çabuk sök. Ben çelik rötuş yaptıracağım, kapı boyatmıyorum ben. O da dedi ya yaparım, dur dedim ellem arabamı.
Peki neyden dolayı dur dedin? İşin şakası bir tarafa.
Ulan abi yiyecek arabayı, kurban oldum, bu araba hatasız ha.
<laughs> Konya'daki adama şimdi bunun videosunu, fotoğrafını mı atacağım?
He abi.
Ne dedi Konya'daki adam?
Bana fotoğraf at ben de gideceğim dedi.
Hasan abi. Teşekkür ediyorum. Var ya, bugünüm çok aşırı yoğun ve stresli geçmişti. Senin sayende sayım, sinirim, stresim kalmadı.
Tüm zevki aldım diyor. Kalmaz.
Ama şöyle prensiplerim var. Bir yere götürüp bozdurduğumuz zaman yapmama kararı aldım.
Abi ben bozdurmadım.
Ya ne fark ediyor? Birisi bozuyor, birisi bozduruyor. Dolayısıyla birisi bozacak, birisi de bozduracak.
O zaman büyük yer yaptır, kapın araba yanaşsın. Yer bulamıyor.
<laughs> Büyük yerim var. <laughs>
Ha.
Ya şu caddeyi kapat.
Yok, bu sokağı bıraktın mıydı zaten bu sokağın %30'u gidecek zaten.
Abi vallahi yer bulamıyor. Ya adamın önüne girdik, arabanın ucu girmeden adam bant çekti arabaya.
Lan bu şey mi şimdi? Otogarda hani bir şey kaç lira diye soran da sen kaç lira veriyorsun der.
Ondan.
Verdiysen parayı üstünde kalır ya.
He.
Bu öyle mi oldu bu şimdi?
Abi daha kötü oldu. Daha kötü oldu. Adam bizi yiyeceği ya.